Merhaba sevgili balık burçları. Bugün sizinle tarot burç yorumu yapacağız. Sizi Mayıs ayında neler bekliyor? Onlara bakacağız ve sizi Ramazan bayramınızla kutluyorum ve başlıyoruz. İlk klasik tarotumdan size iki tane kart çıkaracağım. Bakalım balık burçlarını Mayıs ayında ne bekliyor? Bakalım. Birinci kartımız 7 değnek kartımız çıktı. 7 değnek kartı ne gösteriyor? Çok mücadele vereceğinizi gösteriyor. Çok aşırı aşırı aktif olacağınızı gösteriyor. Çok atılgan olacağınızı gösteriyor. Etrafınızdaki insanlar belki sizi bu dönemde çok eleştirebilir. Sizi niye bunu yapıyorsun diyor olabilir. Ve size belki karşı da çıkıyor olabilirler. Ama siz yine istediğinizi yapacaksınız. İstediğiniz şeyi mücadele vereceksiniz ve çok aktif olacaksınız. Hiçbir şeyden çekinmeyeceksiniz. Kendinizi olduğunuz gibi ortaya koyacaksınız. Ve bu hedef bana yeter demeyeceksiniz. Yine de çaba sarf edeceksiniz. Yine de çok böyle kendinizi böyle aktifleştireceksiniz. Yani çok böyle mücadeleci olacaksınız. İşlerinizi hızlı hızlı bitirmeye çalışacaksınız. Bu dönemde sizin için tembellik sizin için olmayacak. Daha çok şeyleri başarmak istediğinizi burada gösteriyor. Daha güzel yerlere gelebilmeniz için daha ne yapabilirim diye çok hareketli olduğunuz bir zaman olacağını gösteriyor. Belki bu dönemde çok böyle yoğun olabilirsiniz. İşleriniz çok olabilir. Çok böyle işlerinizi hızlı yapmanız gerekecek. Hızlı bir şekilde işlerinizi bitirmeniz gerekecek ve bu dönemde çok fazla işiniz de olabileceğini de gösteriyor. Şimdi bakalım ikinci kartımızı çıkartalım sevgili balık burçları. Gücünüzü esirgemeyeceksiniz. Şimdi ikinci kartımızı çıkarıyorum. Balık burçlarını Mayıs ayında ne bekliyor? Bakalım. Değnek kralı. Yine değnek kartımız çıktı. Değnek kartları çok çıkıyor. Bu da değnek kartımızdı. Bu da değnek kartımız.
Siz demek ki bu dönemde gerçekten çok aktif olacaksınız. Gerçekten ne istediğiniz belli olacak. Üstünüzde de bir koruma gücü var ve karşınızdan da ateş burcu insanları çıkabileceğini gösteriyor. Bu insanlar Aslan burcu, Yay burcu, Koç burcu insanları olabilir. Bu insanlar sizi çok motive edebilir. Bu insanlar belki size yardımcı olabilir. Belki sizin daha da böyle çalışkan, daha da böyle mücadeleci, daha da hareketli olmanız için yardımcı olacak. Belki bu spor hocası olabilir. Belki bu motivasyon, sizi motive eden bir insan olabilir. Ya da bu sizin belki babanız olabilir. Size çok güzel bir şekilde yol gösterici olabilir. Nasıl hedefe ulaşılır, nasıl planlı olur, nasıl programlı olunur, size bunları öğretecek bir insan çıkacağını gösteriyor ve bu insanlar da sizin hayatınızda önemli bir rol oynayacağını da gösteriyor. Şimdi bir tane daha kart çıkarmak istiyorum size buradan bakalım. Balık burçlarını Mayıs ayında ne bekliyor? Bakalım. Bu 8 değnek böyle kartımız çıktı. Bu karttan ne gösteriyor? Bu kartta siz artık bazı hayatınızdaki bazı değerleriniz var ama bu değerlerinizi bırakıp gidiyorsunuz. Yani sizin istediğiniz farklı bir şey. İstediğinize doğru adım atacaksınız. Yani eskiden kazandıklarınız ya da eskiden size değerli olan şeyler artık size artık değerli olmayacak. Yani başka bir şeye sizi çekiyor artık. Sizin artık gitmeniz gerekiyor. Sizin yolunuzu başka bir yerde, sizin kaderiniz demek ki başka bir yerde bekliyor. Burada bir yolculuk yapacağınız gözüküyor. Hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek istediğinizi gösteriyor. İstemediklerinizi arkanızda bırakacaksınız. İstediklerinize doğru yol alacağınız gözüküyor. Bazı şeyleri işte bitirmenin zamanı gelmiş. Bazı şeylerin bırakmasının zamanı gelmiş. Bazı yeni yolları keşfetmeniz lazım ve size ne iyi geliyorsa, içinize, ruhunuza ne iyi geliyorsa oraya doğru yol alacağınızı gösteriyor burada. Şimdi sevgili balık burçları, size deniz kızı tarot kartlarından da size buradan kart çıkaracağım. Bakalım balık burçlarını Mayıs ayında ne bekliyor? Bakalım.
Bakalım. Bu para kralı. Bayağı krallar çıkıyor. <laughs> Demek ki kral çıkıyorsa parayla ilgili de bazı durumlar söz konusu olacağını gösteriyor. Para kazanabilme imkanları da bulunacağını gösteriyor. Çok güzel size iş teklifleri geleceğini gösteriyor. Ve gerçekten karşınızda bir insan, erkek figürleri de çok çıkabilir. Yani belki aşk hayatınızla ilgili de insan olabilir. Bu insan belki iş hayatınızdaki insan olabilir. Size belki böyle ayağı yere sağlam basan, böyle iş teklifi veren, parası olan, zengin olan insanlardan da size iş teklifi gelebileceğini de gösteriyor. Yani çok farklı yerlerden size iş teklifi gelebileceğini gösteriyor. Ve burada da siz de paradan yana mutlu olacağınızı gösteriyor. Paradan yana gerçekten istediğiniz bir miktara ulaşabileceksiniz ve kendinizi rahat hissedeceğinizi de gösteriyor. Bu dönemde daha çok eril enerji daha çok sizde hakim olacağını. Bu belki sizin eşiniz olabilir. Eşinizin parasal durumu güzele gidebilir. Güzel paralar kazanabilir. Güzel gelirleri olabilir. Belki bu sizin babanız olabilir. Babanızın da gelirleri güzel olabilir. Güzel para kazanabilir ve size de belki destek olabilir. Onu da gösterebilir. Veya bu sizin patronunuz olabilir. Patronunuzun da işi güzel gidebilir ve size de maaşınızı arttırabilir, yükseltebilir. Sizi de bu durumda sizi mutlu edebileceğini de burada gösteriyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım sevgili balık burçları. Bakalım balık burçlarını Mayıs ayında ne bekliyor? Bakalım. Sizi belki iki kişiden belki size iş teklifleri gelebilir. Veya iki kişiden size çok güzel bir destekler gelebilir. Bakalım. Bu iki tılsım. Yine para kartı çıktı. Gerçekten şu an diyordum iki kişiden size iş teklifleri gelebilir ya da ikiden fazla kişiden de teklif gelebilir. Ve bu dönemde siz parayla ilgili biraz da dalgalanma da yaşayabileceğinizi gösteriyor. Yani bazı paralarınızı güzel bir şekilde Planlamanız gerekiyor, programlı olmanız gerekiyor. Paranızı böyle çarçur etmemeniz gerekiyor bu dönemde. Ve bu dönemde para ile ilgili iki yandan size para gelebilir, iki yönden size para gelebilir. İki farklı işte belki çalışıyorsunuz, oradan para gelebilir. Yani iki yerden böyle size iki kaynaktan para gelebileceğini de burada gösteriyor. Bir de parayla ilgili bazı dengeleme yapmanız gerekiyor. Bazen çok aşırı harcıyor olabilirsiniz. Bazen çok tutuyor olabilirsiniz. O yüzden parayla ilgili de bir dengeleme yapmanız gerektiğini gösteriyor. Belki bu dönemde bir karar alma dönemi de yaşayabilirsiniz. Bu işte mi çalışsam yoksa bu işte mi çalışsam? Buradan bana nasıl para geliyor mu, gelmiyor mu? Para hayatımda bunu buraya harcayacağım, bunu buraya harcayacağım ya da harcasam mı harcamasam mı diye de böyle düşünceleriniz olacağını da gösteriyor. Bu dönemde gerçekten parayla ilgili ya da iş hayatınızla ilgili önemli bir kararlar alacağınızı da gösteriyor. Şimdi size bir tane daha kart çıkarmak istiyorum. Bakalım. Belki bu dönemde siz alışveriş de yapabilirsiniz ve alışveriş yaparak, para harcayarak kendinize bir şey de alabilirsiniz. Yani o da olabilir. Bakalım balık burçlarını Mayıs ayında ne bekliyor? Bakalım. Bu 9 kupa böyle kartımız çıktı. 9 kupa mutlulukta bir doyum yaşayacağınızı gösteriyor. Gerçekten Mayıs ayında sizi mutlu edecek bir haber alacaksınız ya da bir doyum yaşayacaksınız. Yani hayatınızda istediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. İstediğiniz bir şey hayatınıza girebilir. Yani sanki hayatınızda bir takım mucize olmuş gibi kendinizi hissedebilirsiniz. Kendinizi çok iyi hissettiğiniz bir yerlerde bulunabilirsiniz. Kendinizi böyle duygusal olarak bir doyuma ulaştığınızı hissedebilirsiniz. Gerçekten bu dönemde bir mutluluğunuza bir sınırsız bir mutluluk yaşayacağınızı da gösteriyor. Belki gerçekten hayatınızda istediğiniz bir karar alabilirsiniz ve bu karar sizi çok mutlu edebilir. Belki istediğiniz iş teklifini alabilirsiniz ve bu sizi çok mutlu edebilir. Ya da istediğiniz bir yere gidebilirsiniz, istediğiniz bir aktiviteyi yapabilirsiniz Ve istediğiniz hayata doğru adım atabilirsiniz ve bu sizi çok mutlu edecek ve göklere uçuracak, yani uçacağınızı da gösteriyor burada. Ve gerçekten ayaklarınızın üzerinde sağlam basarak kendinizin güzel bir şekilde kendinize güvenerek güzel kararları alabileceğiniz bir zaman olduğunu da gösteriyor sevgili balık. Şimdi sevgili balık burçları, size Lenormand kartlarımdan bir tane kart çıkaracağım size tavsiye olarak. Bakalım Mayıs ayına balık burçlarına tavsiye. Bakalım. Buket. Böyle kartımız çıktı. Çok güzel bir kart. Buket kartı. Buket kartı sizin bu dönemde ödüllendireceğinizi gösteriyor. Gerçekten hayatınızda hak ettiğiniz ödülü alacaksınız. Hak ettiğiniz bir sürprizler, hak ettiğiniz bir hediyeler sizin hayatınıza geleceğini gösteriyor. Çok böyle kalbinizi açmaya özen gösterin. Daha çok sosyalleşmeye özen gösterin. Daha çok kalbinizi pozitifle ve iyilikle doldurmanız gerekiyor. Başka insanlara da bu güzel pozitif enerjinizle paylaşmanız gerekiyor. Başka insanları da böyle kendi enerjinizle uyumlamaya çalışmanız gerekiyor. Çünkü buradaki gördüğünüz gibi enerjiniz çok yüksek ve bu enerjiyle başka insanları da böyle mutlu etmenizi, onları da ödüllendirmenizi tavsiye ediyor ve takdir etmenizi tavsiye ediyor. Böyle yaptığınız zaman size de çok güzel takdirler geleceğini de gösteriyor sevgili balık burçları. Kartlarınız böyle bir şekilde çıktılar. Size çok güzel, mutlu Mayıs ayı diliyorum. Çok güzel bir şekilde geçsin. Ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.